Evet, herkese merhaba. Storm Techs kanalıma hoş geldiniz. Ben Alperen. Bugün Beyaza Dokunmam öyle bir oyundu sanırsam. Klasik mi diyeyim, ne diyeyim? Yenilmeli. 8, ay ne yaptım ben? Oyna. Ne bu? Wow, iyiymiş. Ay. Evet. İyiymiş. Yine tekrar oynayalım. Başla. Bu ay şarj. Şarj bitiyor. Bayağı iyi bir oyun bu ya. Wow. O zaman şöyle yapalım. Çıkış diyelim. Tekrar yenilmeli yapalım. Şunu da şöyle çekelim. Yani zamana karşı 12 yapalım bunu. Başla. Evet. 36 yaptık. Çok beceriksizim. Tekrar oynayacağım. Hadi. Tüh be. Ben bunu 40 yapacağım abi. Bir de arkadaşlar siz de indirdiğinizde yorum kısmına rekorlarınızı yazabilirsiniz. Tüh. Bu ne, bismillah, tövbe. Evet, 44 yaptık. Ben bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Kısa oldu, kusura bakmayın. <clears throat> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi tekrar yani siz indirirseniz rekorlarınızı, yaptığınız en iyi rekoru, skoru yorum kısmına yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.